Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videoyla birlikteyiz. Bugün sizlere başkentimizin Beypazarı'na ait Ankara kurusunu yapmaya çalışıyoruz. İlk başta malzemelerimiz 50 gram tereyağını erittik. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. 1 su bardağı sütümüz var. 1 çay kaşığı mahlebimiz var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 1 yemek kaşığı silik mayamız var. Kuru mayamız. 1 çay kaşığı tarçınımız var. O zaman şimdi yapmaya başlıyoruz. İlk başta sıvı yağımızı ekliyoruz. Tekrar sütümüzü ekliyoruz. Bunları birazcık çırpıştıralım böyle. Ankara kurusu çok lezzetli bir atıştırmalık oluyor. Ofiste çalışanlar için, ders çalışan öğrencilerimiz için gayet sağlıklı, mükemmel atıştırmalık. Önce mayamızı ekleyelim. Mayamızı birazcık karıştıralım. Arkadaşlar, karıştırdığımız harcı bir 5-10 dakika bekletiyoruz. Mayamız daha iyi köpürsün, mayalansın diye. Şimdi önce tuz katmadan önce unu ilave ediyoruz. Un ölçüsünü vermiyorum ben. Siz zaten hamuru yoğurduğunuz zaman kendi şeklini alacak şekilde devam edersiniz un koymaya. Arkadaşlar, tuzunu ilave ettik. Mahlebini, tarçınını koyduk ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzu daha sonra tahtaya alarak bu şekilde yoğurdum. Kıvamı tamamen böyle çok fazla yumuşacık da değil, sert de olmayacak. Biraz yağlı hamurumuz gördüğünüz gibi. Şimdi yoğurmuş olduğumuz hamuru 15 dakika dinlendireceğim. Yapışmaması için altına birazcık yağ sürüyorum. Ağzını streçliyoruz. 15 dakika sonra işleme devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu 15-20 dakika dinlendirdikten sonra bakınız bu şekilde kabardı. Tekrar havasını alarak yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra tahtaya alacağız. Modelleri vermeye başlayacağız. Arkadaşlar, hamurlarımızı bu şekilde rulo yapıyoruz. Biraz ince olmasına gayret gösterelim. Bu şekilde rulo yaptıktan sonra tekrar bıçak yardımıyla şöyle minik minik kesiyoruz. Şu şekilde. Orijinalinde şekil bu şekil olduğu için ben orijinalinden çıkmak istemedim. İsteyenler kendi isteğine göre de şekil verebilir. Gayet mükemmel bir çayla atıştırmalık oluyor. Bunu size tavsiye ederim. Lezzet açısından, sağlık açısından gayet mükemmel.
Kestiğimiz hamurlarımızı tepsimize bu şekilde yerleştirdik. 170 derece ısıttığımız fırına koyuyoruz. 15-20 dakika olarak süre olarak veriyoruz ama tabii ki bu fırının pişirme özelliğine de bağlı. Kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kurularımızı bu şekilde kızarttık. Kızarttıktan sonra bir tanesinin içini ben sizin için bu şekilde açtım, baktım. Tamamen pişmiş, hamur olmamış. Pişirirken siz de buna dikkat ederseniz iyi olur. İçinin tamamen pişmesi gerekiyor. Şimdi kurularımızı tekrardan fırınımızın ayarını 150 dereceye alacağız. Bu kurularımızın içi tamamen kuruyana kadar fırında bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, meşhur Beypazarı kurularımız tamamen servise hazır oldu. Biz bunu iki aşamada pişiriyoruz. Tekrar sizlere tekrarlamak istedim. Önce 170 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Tekrar tepsilerimizi çıkartıyoruz. Biraz soğutuyoruz. Tepsilerimizi birbirine karıştırdıktan sonra tekrar fırınımızı 150 dereceye alıyoruz. Yaklaşık 40-45 dakika tamamen içi kuruyana kadar ara sıra kontrol ederek fırında bekletiyoruz. Yine tekrarlamak istiyorum. Her fırının pişirme özelliği farklıdır. Siz buna dikkat ederseniz iyi olur. Bizimki gayet mükemmel. Tadı da iyidir inşallah. Oruçlu olduğumuz için şu anda bakamıyoruz. Akşam iftarda çayda inşallah bakacağız. Ben size bunların içinin nasıl pişmiş olduğunu bir de göstermek istiyorum şu şekilde. Bakın arkadaşlar, tamamen kıtır kıtır pişmiş durumda. Şu şekilde gayet mükemmel. Tadı da çok güzeldir eminim. Çünkü benim bir tane Gülcihan teyzem vardı. Ankara'da oturuyordu. O getirmişti bize. Ben bunun lezzetini tattıktan sonra illa ben de bunu yapmam gerekiyor. Seyircilerimizle paylaşayım diye bunu yapmak istedim sizlere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.